Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aynı şekilde sizlere 3 karşılaşmaya yer verdim. Bu 3 karşılaşmanın analizini yaptım. Her zaman yaptığım gibi ilk önce garanti gördüğüm tercihlerini, ardından biraz daha yüksek oranlı tercihlerini sizlere aktaracağım. Zaman kaybetmeden tercihlere geçelim. Tercihlere geçmeden önce beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmayanlar abone olursa dediğim gibi sevinirim. Dedikten sonra başlayalım. İlk önce garanti gördüğüm tercihim ilk karşılaşma için toplam 1.5 üst. İkinci karşılaşma için ev sahibi yani Çaykur Rizespor 0.5 üst. Son karşılaşma için ise toplam 1.5 üst şeklinde olacaktır. Garanti gördüğüm tercihlerim bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi biraz daha yüksek oranlı tercihlere geçelim. İlk karşılaşma için maç sonu 1 şeklinde olacaktır. İkinci karşılaşma için ise karşılıklı gol olur şeklinde olacaktır. Son karşılaşma için ise ev sahibi 1.5 üst şeklinde olacaktır. Yüksek oranlı tercihlerim bu şekildedir arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese bol şanslar dilerim arkadaşlar.